Rusya kendi siyasetini yapıyor. Hiç vazgeçmeden yüzyıllardır değişmez siyaseti. Yok, Rusya S-400 verdi, nerede borular? Meydanlarda, sokaklarda gezinenleri unutmadık. Rum Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu Bartolomeos, artık resmen Ekümenik Patrik. Fatih Sultan Mehmet Han'ın elinden kaçırılan, Bizans Kralı Konstantin'in oğlu, 1453'te Moskova'ya kaçırılmıştı. Konstantin tarikatı hala yaşıyor. Putin'in karın ağrısı, yani Türkiye'ye karşı soğuk davranışları artık aşikar. Suriye'de PKK'ya karşı TSK'nın hareketini engelliyor. Terör kartı elinde. İran'da öyle. Karadeniz, Boğazlar, Doğu ve Güney sınırlarımız artık düşman saflarında. Ege'de ve Akdeniz'de durum belli. Sırbistan Devlet Başkanı Vučić, Putin'in, yani Rusya'nın Avrupa sözcüsüdür. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya beraber olurlar, menfaatlerine göre. Vučić, 3 ya da 4 ay içerisinde büyük savaş başlayacak dedi. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya, Genelkurmay Başkanları, Finlandiya'da Suriye için toplanıyor. Masada Emevi Camisi diyenler yok. Suriyeli kardeşlerimiz diyerek ülkeyi lağıma sokanlar yok. Bize soran, bizi dikkate alan yok. Etrafımız sadece ateş çemberi değil. Türkiye çıkmazda her açıdan. Rusya Karadeniz'den Ereğli'ye 5-6 saatte donanmayı gönderebilir. Aziz Andrea'nın kemikleri İstanbul'da Fatih'in türbesinin yanında. İsa'nın kılıcı. Amerika Birleşik Devletleri uçak gemisi Ege Denizi'nde sabit, İstanbul tehlikede. Göksel bir zaman var ve Putin bunu biliyor. Rusya her şeyi buna göre hazırladı. Ve Ukrayna yem, hedef Anadolu ve İstanbul. Karadeniz'i ablukaya alma amaçlı operasyon. Daha ötesi, Amerika Birleşik Devletleri ve Batı bu işin içinde. Biz güzel uyumaya devam ediyoruz. Rusya, Akdeniz ve Karadeniz'den yerleşmesini, kuşatmasını tamamlamış durumda. Biz ise pimpon topu gibiyiz. Bunların hepsini söyledik, anlattık, kitaplar yazdık. Şimdi başkaları tekrar ediyor. Sadece izliyorum. Atabey Hüseyin Hakkı Kahveci.